Bir, iki,
Biz bugün Ebrar'la saklambaç oynuyoruz. Hadi say bakalım anneciğim.
bir, yedi, dört, beş, altı, yedi, dokuz. Bir, altı, yedi, dokuz.
<gasps> Cadı teyze gelmiş.
Karnım çok acıktı. Bebek yemem gerekiyor. Buralarda bebek var mı?
Ne yapacağız şimdi? Bebeğini hemen saklaman gerek.
Evet.
Evet, bir yerde.
Bir tane bebek buldum.
Yerde.
Bunu hemen bunu götürüp yiyeyim.
<gasps> Sakın yeme cadı teyze.
Gelme, gelme.
Çekilin.
Gelme, anne.
Çabuk yakala bebeğini.
Kocaman otur.
Çabuk. Cadı teyze orada mı yoksa? Neredesin cadı teyze?
Burada.
Bu bebek beni doyurmadı. Bana başka bebek verin. Bebek var mı? Evet, burada bir tane bebek var.
Hayır, yiyemezsin onu. O Ebrar'ın bebeği. Cadı teyze çabuk ver bebeğimizi.
Bunların tadı güzel değilmiş. Başka bebek lazım bana. Çok açım benim.
Cadı teyze yeme sakın çocuklarımı. Gene gelmiş.
Karnım çok aç. Size yiyecek bir şey var mı?
Git buradan cadı teyze. Sana burada yemek yok. Çabuk git. Çabuk.
Çabuk.
Aç kapıyı, çabuk git.
Çabuk gel.
Çabuk.
Git, çabuk.
Yine geleceğim ama.
Git.
Gelemezsin bir daha.
Al baban gitti.
Git buradan cadı teyze.
Gel, gel, gel burada.
Kapıyı açın, şeker getirdim.
Hayır, biz şeker istemiyoruz. Cadı teyze geldi.
Korkuyorum da giderden. Korkuyorum da giderden. Kapat bunu.
Hayır, açarsak cadı teyze bebeklerini yer.
Kapat. Aa.
Git buradan cadı teyze.
Evet.